Gitti ya lan Ali.
Evet ucundan gitti.
Kıpırdatacak.
Aa!
Aa!
Dağınık at. Evet.
Wow.
Yeşili al yeşili.
Yeşili neden arıyorum?
Ya yeşili al sen de.
Ya oyunların kuralı var. Değil mi abla?
Oyunun kuralı var.
Var.
Şöyle şunları şuraya getireyim böyle.
Var.
Yavaş lan.
Tutacaktım. Abla baştan deneyeyim.
Hayır ver.
Ya baştan
Yapsın bir kere ablası.
Ver.
deneyeyim. Baştan deneyeyim.
Ben de iki kere deneyeceğim o zaman.
Ya ben de başta deneyeyim.
Tamam hadi başla. Turuncuyu al. Ha. Yavaş. Lan az kaldı kafana vurdum taşı.
Lan niye geri
Nereye gitti?
Oraya git.
Orada ya bak altında ya altında ya. Bulamadın mı?
Hadi. Kimler bu oyunu biliyor?
Oo.
Seç.
Yeşili seç lan.
Yeşil. Yeşil. Oh. Abla. Bu ev varken bundan top mu?
Yok.
Son Ali. <laughs> Sokamadı.
Yeşil al.
Ya ben istediğimi alacağım.
Tamam.
Tutacaktım aslında.
Az kalsın tutacaktı çocuk.
Niye elini değiştiriyor?
E al o zaman. Hangisi?
Pembe. Wow! Top gibi gitti. Şu yanları oldu.
He onu al. Onu al.
Aferin lan sana.
Tutacaktım.
Sıcaktı çocuk. Bir daha denesin ablası.
Turuncu.
Nasıl atayım bunu?
Atacaksın işte.
Tek atma hakkım var ya.
Bilemem ben. Ona göre atacaksın işte.
Da.
O!
Tuttu.
Hayır tutamadı.
He.
Ya lütfen.
Olsun yapsın da Elisa. Ne kadar şeysin kız.
Hiçbiri.
Al bir tane.
Bir tanesini al.
Yeşil al yeşili.
Bay bay Ali.
Bay bay. Bekle.